Aa baba! Çabuk! Çabuk! Taklacı yavru kuşu çatıdan getirdik, bir tanesini aldık. Burada.
Evet, alacaksın.
Yok, bırakabiliriz.
Neden?
İşte.
Ortalığı mahvederse.
Bir şey olmaz, bıyak bıyak.
Hı? Nereye kaçıyorsun?
Ya bıyak.
Korkuyor musun yoksa?
Ya bıyak. Ama uy, düşer düşer.
Al sana. Dur. Dur, kendisi uçabiliyor oğlum. Kendisi alırsın.
Anne yavru demişti.
Bakalım evde bunu.
Ha, yoksa nasıl geldi?
Aşkım yavru da uçuyor sonuçta.
Bakak mı?
Hayır, evde olmaz.
Evet. Ama birkaç gün.
Bak kendisi havalanacak şimdi.
Baba yarına kadar.
Götüreceğiz, yuvasına bırakacağız. Sadece çekim için getirdik.
Hadi fırla.
Al gel omuzuna bırakayım. Korkma, bir şey olmaz lan. Sen, sana gel. Dur.
Ya boş ver yer.
Kımıldama bir. Gel. Korktun mu? İyi, korkak.
Ama bu ya işte istemiyorum, tırnağım çok o. Ay.
Kakasını yaparsa anneden dayak yeriz. Öyle yapma.
Uçsun diye yap.
Aha.
Aa, sıçtı.
Yaptı bile. Eyvah eyvah.
Korktuğu için.
Git ıs hayır öyle. Git ıslak mendil getir hemen.
Korktuğu için değil mi?
Hayır, korktuğu için değil oğlum, bu kuş istediği zaman yapıyor. <laughs> Korktuğu için diyor. Sen geleceğin taklacısı mı oldun? Hı? Ne yapacağız şimdi seninle? Dayak mı yiyeceğiz? Evet, ömründe ilk kez ev gören kuş arkadaşlar. İlk kez bir içeri geldi ve şu an çok merakla bakıyor her yere. Demek insanlar böyle bir yerde yaşıyor. Bizi limon kasalarına tıkıyorlar. İki kuru buğday veriyorlar. Azıcık su ve bizleri burada böyle güzel yerlerden haberimiz olmadan yaşatıyorlar. Tuncay, şurada çekim yapıyoruz yahu. Ver sileriz. Bak ilk kez ev görüyor ya Tuncay, bak şaşkın şaşkın bakıyor. Burası ne acaba diyor. Ya diyor, insanlar burada mı yaşıyormuş? Değişik bir yer. Buranın diyor tüneye nerede? Nereye tüneyeceğim ben diyor. Ne, nerede suyumu içeceğim diyor.
Su vererek.
Şu an burada içmez de. Şu bez elimizde kalsın.
Sonra ver.
Şu sehpaya bırakır mısın paşa?
Merhaba kuçuk.
Gel.
Merhaba kuçuk.
Wow, wow.
Oha, çarptı kafasına, acıdı mı kuş?
Yok oğlum, orası yumuşak bez zaten.
Ama yolunu şaşırdı herhalde.
Nasıl yakalayacağız Tuncay?
Baba yavru ya, yolunu şaşırdı.
Yok, o korktuğu için öyle kendini oraya atıyor.
Ne yaptın, saat devrilirse görürsün.
Tamam, orası onun yuvası olsun.
Evet, guguk saat olsun. Böyle hani kuş var ya böyle.
He, saat başı ötsün mü?
Hu, he.
Guguk kuşumuz olsun.
Anladın mı? Böyle kafasını böyle çıkarıyor.
Tamam.
Guguk diyor ya, o kuş olsun.
Nasıl yapıyor?
Böyle kafasını çıkarıp guguk diyor ya.
Sadece guk mu diyor?
Evet. Yok, öyle değil.
Guguk guguk demiyor muydu?
Evet, guguk guguk diyor. Ama saatin içine girip kafasını çıkaracak.
Hmm, o gerçek kuş değil ama.
Gel hadi. Gel güzel kuş. Kuş niye hep orada?
Korktu çünkü. Alalım mı?
Al sana.
Tamam, durdurayım videoyu.
Ama
Ya da durdurmayayım videoyu. Gel. Gel seni yuvana götürelim.
gel oğlum. Hayır, daha yeni geldi, dur.
Kandırıyorum onu. He, kuşu kandırıyorum. Sus sen. Şimdi oraya da kakasını yapar. Gel. Çık elime. Tamam. Aferin.
Alıştı.
İşte gördün mü? Tuncay'dan bile akıllı ya.
Hayır, biraz korktu, kaçtı burada.
Gel omuzuna bırakayım, korkma. Azıcık tırnakları. Evet, kuştan korkan kuşçu arkadaşlar.
Ama gofretten korkmayan da bu kanadını çek.
Gel sev sev.
Oh, oh. Ya ne yapıyorsun? Perde konulmaz. Düşeceksin. <laughs> Korkuyor, uçamıyor.
Gel. Gel.
Tövbe, onun yer... Aa, sıçtı.
<laughs> Oğlum bu her tarafa kaka yapmadan e, biz bunu yerine götürelim.
<laughs> Kaka yapıştı. Hayır baba. Ya dur biraz.
Dur sileyim oğlum.
Hemen gö- götürme. Sıçsın, bir şey olmaz.
Tuncay.
Sonra temizle, bir tane daha getireyim mi?
Bir tane daha getir.
Direkt hatta kutuyu getireyim.
Kutuyu getir bence, yetişmez buna. Lan on senelik tablomuza niye kakanı yapayım? Tuncay kuru getir oğlum, bu resim.
<laughs>
İşte gördün mü Tuncay?
Omzuna kondu.
Evet, biz bunu böyle alıştırırız.
Papağan oldu.
Evet, burada arkadan ışık vuruyor. Yavaş yavaş ayağa kalkalım.
Papağanın gibi.
İşte Şimdi kesin omuzuma da tuvaletini yapacak bu üçkağıtçı.
Yaptı.
Benim bir tane kargam vardı. Küçükken aldım, büyüttüm. Yuva, yuvadan düşmüştü saksağın.
Karga mı?
Siyah beyazları var ya. Sokakta böyle geziyordum. Alışmıştı bana. Sonra Mustafa amcan aldı, başkasına verdi üçkağıtçı. Videoyu seyrediyorsa Mustafa amcası.
Baba bak, sıçtı koluna.
Hala üçkağıtçısın.
Gerçekten.
Gerçekten. Bakayım.
Şaka şaka.
Kandırıkçı Tuncay.
Küçük. Kurtçuk.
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 Seni de omzuna bırakayım mı?
Aman bir şey yapmasın, yaparsan hemen çek.
Hayır aşkım, ne yapacak? Seni mi yiyecek?
Bak kulağını gagalar.
Seni mi yiyecek? Hayır hayır, bu şey değil ki. E, muhabbet kuşu değil ki gagalasın. Dur, tersime geliyor.
Papağan olsa gagalamaz.
Dur yavaş yavaş alayım, uçmasın.
Kaçacak. Uçacak şimdi. Bak tam bana koyduğunda kanadını çırpacak.
Ya çırpsın.
Tamam hadi.
Ama bir iki elime de çıksın ki.
<laughs> Düşmez.
Heh.
Çıktı.
İşte bak böyle. Gel.
Of.
Korkma. Korkma, hiçbir şey yapmaz. İşte.
<laughs>
Yürü sen. Bak gördün mü? Sana bakıyor, saçına bakıyor.
Saçımı gagalamasın.
Şu an bir, bir dur da video neresi çekiyor göremiyorum. Ön kamera açık ya.
Aa baba! Çabuk! Çabuk! Ah! Ah!
Minik kuşumuzu getirdik yuvasına. Arkadaşlar da burada çatıdalar şu an. Hadi geçmiş olsun. Tuncay'ın elinden kurtardım seni. Bu iyiliğimi de unutma. Gerçi Tuncay'ın elinden de <laughs> veren benim ama <laughs> onun için de kusura bakma, özür dilerim.